Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyorum. Arkadaşlar yanımda Asel de var. Küçük bir aksaklıktan dolayı ilk levelleri çekemedim. O küçük aksaklığı boş... Aa, düştüm. Ne? Küçük bir aksaklıktan dolayı o kısmı atamadım. Ama korkmayın. Yani korkmayın dedim. Lafın gelişi korkmayın. Şöyle az bir şey kaldı zaten. Hop. Ha işte. İdare eder. Asel. Asel. Asel sayesinde birkaç yeri beleşe geçmiştim. Ne güzel ya. Ay. Şöyle. Şuradan geçiyoruz. Arada şuradan. Arkadaşlar buraları kolayca anlamanın, hiç denemeden geçmenizin kısa yolu aradan geçiyorsa şey, aradan geçmiyorsa geçe tuzaksınız demek. Dur, bastım mı ben oraya? 10. leveldeyiz, yüksek ihtimal. Görünmüyorsun ha. Şöyle güzelce geçelim. Asel cezcağızımız nerede? Uy. Geri dönmeye çalışırken öldüm. Uy. Asel'in o levelde ne işi var? Basmayacağım. Basarsam çünkü algılıyor. Aselcik.
Gel hadi. <laughs> Arkadaşlar ittirmeyin. Oy. Neremdeymiş Allah rızası için benim. Çok merak ettim. Asel daha yeni doğmuşsun. Niye öldün ya? Yine öldün zannettim. Şimdi bu mor yerlere basmadan geçeceğiz. İnşallah geçebilirsek. Ha, senin peşinden ben de öldüm. Buradan geçeceğiz şimdi. Şu sonlarda durun. Aa, basmadım. Basmayı unuttum. Çok ürkütücü anlar <laughs> yaşıyorum şu an. Tekten. Hadi ölmeden geç. Zıplayarak da geç direkt. Gel hadi. Oy. Ah. Ah. Ama sen geçmiştin. Geçmiştin ne güzel. Niye tekrar geçiyorsun ya? Nereden düştün hem? Aha, en sevdiğim level. Yüksek ihtimal bu 20. leveldi. Sen nerede?
Düşmüş bizim Asel. Fark etmesem gidiyordum. Vallahi Asel'e şey yapacağız. Allah'tan tam düşmedim. Şu şeyleri hiç sevmiyorum. Ve 3, 2, 1, at! <laughs> Şimdi de turuncu yerlere basmayacağız. O neydi kız? O neydi kız? A, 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 a. Ne? Gel. Asel ölmedim. Ölmedim de. Şu an hemen arkamda Asel düştü. Aa, aa. Bu leveli çok iyi hatırlıyorum. Daha önce geçtim mi bu parkur derseniz bayağı geçtiğimiz oldu. Hele hele karantina zamanları. Çok geçiyorduk bu leveli. En zorlandığım level de buydu. Hem incecik yerden geçiyordum. Hem de anam az daha düşüyordu. Ha. Şu levelle karıştırdım o leveli. Burada hiç zıplamaya gerek yok. Şimdi hangisi tuzaklı? Bu. Sonra bu. Sonra bu.
Sonra da benim şans olsun diye en son öğrenmiş oldum. Küçük aksaklıklar dolayı düşebiliyorum veyahut da yanabiliyorum. Ama onlar hiç önemli değil. Parkur videolarımı daha istiyorsanız arkadaşlar, yoksa şey videolarımı, artık neyse, başka tür videolar mı istiyorsunuz, bana onu yorumlara yazın. Uy. Havada öldüm yalnız. Havada. Nasıl? Bacağım değmiş. Bak. Şunu. Şimdi neyim değmiş Allah rızası için bakar mısınız ya? 10 metrede herhalde sosyal mesafeyi koruyacağız şeylerle. Yeşil çizgilerle. Sosyal mesafe koruyacağız. Ben anladım onu. Onlardan sosyal mesafeyi koruduktan sonra anam. Anam. <laughs> Sosyal mesafeyi koruduktan sonra rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Bakın. Hiç virüs olmadan <laughs> geçtim. Zaten virüsüz olan en son yerde burada fazla aralık var, geçemem. Biz devam edelim. Allah izin verirse Asel bugün gelecek. <laughs> Nasıl bir düşüş? Ortalarda atlamamın sebebi buraya deyince ölüyorsunuz. Hadi gel kuçu kuçu. Gel hadi. Gel. Gel. Hadi.
Asla bu leveli geçtikten sonra geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'a şükür. Allah'a şükür. Asel bugün geldi. En kolay levellerden biri. Ortası boşluk bu arada. Yanmıyorsunuz. Ortası sadece ve sadece boşluk bu level. Geliyor Selcazcağızımız. Bu. Sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya, sonra da buraya. Ve parti. Diğer levelimiz neymiş? Mavilere basmadan gideceğiz. Maşallah. Şu arkamdaki level nasıl bir leveldir Allah rızası için ya. Ve bunda da zıplamamıza gerek yok diye umuyorum. Yokmuş. <laughs> Bazı leveller arkadaşlar hesaplama hatası oluyor. Ay. Ölmüş. Düşmüş aşağı sonsuzla. Gel hadi. Özür dilerim arkadaşlar <laughs> hapşurduğum için. Geri de gidemiyorum ha. Keşke atlamasaydım. Tamam. Aa, düştü. Asaf var ya. Şimdi ya direkt böyle yapacağım. Evet bu. Bu. Ama uy. En zorlandığım levelin bir önceki en zorlandığım levelin bir önceki leveli bu. Hatırlıyorum ben. Aha bu level en zorlandığım level. Hatırlıyorum ben.